Yemeklerden sonra gelen o rahatsız edici şişkinlik ve ağırlık hissini biliyor musunuz? Ya da gün boyu devam eden o sindirim tembelliğini. Bütün bunlar vücudunuzun sessizce bir yardım çağrısı yaptığının sebebi olabilir. Bugün sadece serinletmekle kalmayıp aynı zamanda sindirim sistemimize de iyilik yapacak iki harika içecek fikriyle karşınızdayım. Sağlıklı bir bağırsak genel sağlığımızın temel taşıdır ve bu tarifler o temeli güçlendirmemize yardımcı olacak. Hazırsanız sindirime dost lezzet yolculuğuna çıkıyoruz. Şimdi de daha hafif ve ferahlatıcı bir alternatif sunuyorum. Biberiyeli su. Biberiye sadece yemeklerde lezzet katmakla kalmaz, aynı zamanda sindirim sistemini rahatlatıcı ve gaz giderici özelliklere de sahiptir. Biberiyeli su hazırlamak da oldukça kolay. bir litre suya birkaç dal taze biberiye ekleyin. Eğer taze biberiyeniz yoksa bir tatlı kaşığı kurutulmuş biberiye de kullanabilirsiniz. Suyu buzdolabında en az birkaç saat, tercihen bir gece bekletin. Biberiyenin aroması suya geçtikten sonra gün boyu bu ferahlatıcı suyu yudumlayabilirsiniz. Özellikle yemeklerden sonra içmek sindiriminizi hızlandırmaya yardımcı olacaktır. Unutmayın, sağlıklı bir sindirim sistemi sadece karın ağrılarından kurtulmak değil, aynı zamanda daha enerjik ve mutlu bir yaşam demektir. Bu basit ama etkili içecek tarifiyle sindiriminize nazikçe destek olabilir ve genel sağlığınızı iyileştirebilirsiniz. Şifanız bol olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.